Bu videoda yine size analizlerde bulunacağız. Nostradamus'tan gelen bir tane ilk önce analiz var. Yani bize gelen bir tane yorum var. Bu tarz yorumları yazdım mesela. Benim de görmediğim yorumlar. Hem biz de aydınlanmış oluruz. Nostradamus'a göre kara ay sonrası Mehdi çıkar. Siyah bir hilal, gökte asılı bir kahin fısıldar Mehdi kehanetini. Karanlıkta parlayan bir ışık yeni bir başlangıç belirleyecek diye. Yani bugünkü kara ay görüntüsü. Yıldızlar düşer, denizler kaynar, dünya korku ve şüpheyle titrerken bir kurtarıcı doğar. Yani Mehdi'nin gelişi, ortaya çıkışı. Karanlığı yırtar, umutla dolu bir çağ başlar. Gölge savaşır, ışıkla, kalp ve şüpheyle doludur. Ama o eski bir kehanetin mührünü taşır. Yeni bir umudun habercisi. Karanlık ayın ardından yatan güçle o dünyanın kurtarıcısı. Yani karanlık bir ay, kara ay. Çok nadir görülen bir görüntü. Bugünkü ayın görüntüsü. Onun gelişine dair bir kehanet karanlık günlerde bir fısıltı gibi yayılır. Kara ayın gölgesinde bir kurtarıcı doğar. Dünyayı kurtarır diye. Nostradamus'un kehaneti gerçekleşir. Dünya kurtulur ve Mehdi ile yeni bir çağ başlar. Yeni bir başlangıç ve yeni bir umut. Hit Türkiye 24 kullanıcısına teşekkür ederiz. Bize bu yorumu hatırlattırdığı için, yani bu tarz yorumlar yazabilirsiniz. Bizim de görmediğiniz şeyler. Şimdi bu kuyruklu yıldızın aynı zamanda yine birkaç kutsal kitapta da, diğer kutsal kitaplarda da bir bakalım, analiz edelim. Sayılar 24-17'de geçen diğer kutsal kitaplarda sayılar bölümü 24-17'de geçen bölüm. Onu görüyorum ama şimdi değil. Onu görüyorum ama yakınımda değil. Yakup'tan bir yıldız çıkacak. İsrail'den bir asa Moab'ın kafatasını parçalayacak ve Şit'in bütün oğullarını vuracak. Bizim için önemli olan birinci parça. Yani son parça değiştirilmiş olabilir. Onu görüyorum ama şimdi değil. Onu görüyorum ama yakında değil. Yakup'tan bir yıldız. Yakup Aleyhisselam soyu. Sağda Mehdi dediğimiz iki soydan gelecek. Yani hem peygamber soyu hem de İsrail soyundan gelmesi gerekiyor. İsrail oğullarına tabi olması gerekiyor. Bunu saçma sapan bir tane dün video izlemiştim. Engin Avcı. Yaptığı yoruma bak. İsraillere benzeyecek. Yok İsrailler zekat veriyor. Hangi İsrailler zekat veriyor da bu yönüyle İsraillere benzeyecek? Yani bari dünyayı güzel bir şekilde, güncel bir şekilde takip et de veyahut da takip etmiyorsan da böyle takipçilerine de büyük ihtimalle senin kitlen o kadar cahil bir kitle ki bu tarz şeylere inanıyor. Hiç böyle ulusal gazetelere veyahut da ne bileyim New York Times, Washington Post gibi şeylere takip etmeyen bir kitle. Bilimden haberi olmayan bir kitle. İsrail oğullara benzeyecek Mehdi ne yönden? Zekatı verecek.
Aynı zamanda Matta İncil bölümünde de şöyle denilmektedir. İsa Kral Herodes zamanında Yahudiye'nin Beytelhem kentinde doğduktan sonra doğudan gelen bilgiler Yeruşalim'e gelip Yahudilerin kralı olarak doğan nerede? Yıldızların doğuda gördük diye sordular. Matta 21:2'de geçen bölüm. Yani Mehdi'nin zamanında bir ortaya çıkış zamanında parlak bir yıldız görünecek. Kuyruklu yıldız. Bunu İmam Rabbani de bahsetti. Onun zamanında doğudan veyahut da onun zamanında doğu kelimesi de geçmeyebilir. Gökyüzünden parlak bir kuyruklu yıldız, yani dolunay gibi ışık vermesi gerekiyor. Hiçbir kuyruklu yıldız daha böyle bir ışık vermedi. Kasım ayındaki kuyruklu yıldız. Hem Nostradamus'un bahsettiği kuyruklu yıldızdır, hem İmam Rabbani'nin bahsettiği kuyruklu yıldız, hem de kutsal kitaplarda bahsedilen kuyruklu yıldız olabilir. İsa Kralı Herodes'e zamanında Yahudiye'nin Beytelhem kendinden doğduktan sonra doğudan gelen bilgiler Yeruşalim'e gelip Yahudilerin kralı olarak doğan nerede? Yıldızını doğuda gördük diye sordular. Bu görüntü milattan önce veyahut da milata yakın İsa Aleyhisselam doğumu sırasında göründü. Ve bu görüntünün aynı zamanı Kasım ayında da görülmesi gerekiyor. Yani bu aynı zamanda İsa Aleyhisselam'ın da yeryüzünde olmasının bir kanıtı da olabilir. Veyahut da Mehdi bir elçi, bir kurtarıcı olduğu için onun da bir görüntüsü olabilir. Doğudan dolunay gecesinde ayın parlaması gibi bir yıldız doğacak. Naim bin Hammad Kitab-ı Fiten'de geçen rivayet. Doğudan dolunay gecesinde ayın parlaması gibi bir parlak yıldız, kuyruklu yıldız görünecek, doğacak. Kuyruklu yıldızın olduğu zamanda dolunayın olması ihtimaldir. Bir bakalım şimdi. Bizde astrolojik takvim var. Inthesky.org. Yani bazen benden web site istiyorsunuz. Alın size web site. Inthesky.org. Oradan bir bakalım. Kasım ayında kaçında? Kasım 2025 Dolunay gözüküyor mu? Hangi tarihte dolunay gözüküyor? Çünkü Nuaym bin Hammad'ın rivayetinde dolunayın olduğu zamanda parlak bir kuyruklu yıldız veyahut da yıldız görünecektir. Kasım 2025'in haritası şu anda elimde. Bir bakalım şimdi. Tam olarak 5 Kasım'da size göstereyim.
5 Kasım 2025 Çarşamba günü Dolunay gözüküyor. Yani rivayetin de tecellisi oluyor. Size söyleyeyim. Naim İbni Hamad Kitabul Fiden'de geçen rivayet. Doğudan, yani doğu tarafından görülmesi gerekiyor. Dolunay gecesinde, dolunayın olduğu bir zamanda, ayın dolunay olduğu zamanda Kasım'ın başında sağdan bu kuyruklu yıldızın gözükmesi gerekiyor. Ayın parlaması gibi parlak bir yıldız, bu kuyruklu yıldız olabilir. Doğacak. Yine aynı hadisin devamı veyahut da aynı rivayetin farklı devamı. Doğudan Karn adında bir yıldız yıllar sonra ortaya çıkacak, yükselecek, çok kuyruklu bir yıldız çıkacak. Size Arapçasında aktaracağım. Bu Arapçası rivayetin. Doğuda Karn adında bir yıldız yükselecek. Çok kuyruklu bir yıldız çıkacak. Çok kuyruklu bir yıldız Kasım ayında ve doğudan dolunay gecesinde ayın parlaması gibi parlak bir yıldız doğacak. Yani Kitab-ı Fiden'de geçen hadis. Onun çıkışının alametleri var. Yani çıkışının Muhammed Bakır Biharul İmman'da geçen rivayet. Bunlardan biri kuyruklu yıldızın görünmesi. Yani Şiilerde bile bu rivayet geçiyor. Kuyruklu yıldız. Bu bizim büyük ihtimalle Kasım ayında dünyadan görülecek kuyruklu yıldız Mehdi'nin sultan gücünü ele alarak, sultan gücünü yani telefonunu ele alarak yavaş yavaş dünya çapında tanınması olabilir. Yine en doğrusunu Allah bilir tabi. Kesin konuşmayalım da. Nebab Sıddık Hasan Han adlı eserinde, Hz. Müceddit Elfisani de kitabında kuyruklu bir yıldızın yani Züsine'nin vaat edilen Mehdi'nin gelişi sırasında, bak gelişi sırasında, doğumu sırasında değil, gelişi sırasında ortaya çıkacağını belirtmiş. Çeşme-i Marifet Ruhani Hazain cilt 23 sayfa 330'da geçen rivayet. Yani Mehdi'nin gelişi sırasında bir kuyruklu yıldızın gözükeceği.
Mesela Arapça okuyalım. Tala'a bil meşriki, meşrik doğu demek. Karnu, karn. Zu şakka yebtedi nahnu lehu zineb. Yani doğudan Karn adında bir yıldız yükselecek. Çok kuyruklu bir yıldızdır bu. Yani bu aslında büyük ihtimalle beklediğimiz Kasım ayındaki kuyruklu yıldız büyük ihtimalle Mehdi'nin sultan gücünü ele alarak artık 2025 bitmeden ortaya çıkmasıdır ve Hazreti Ali'nin divanındaki 2025 rakamının tecelli olması da olabilir. Tekvir suresindeki Mesih alameti bir tane sayfadan, siteden analiz yapalım. Alhakam.org, o da sahte bir Mehdi'nin, tabi bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren onların yaptıkları analizler. Çünkü bir kısım doğru. Kur'an-ı Kerim'de vaat edilen Mesih'in gelişini özel bir işareti, yeni ulaşım araçlarını sana ifşa ediyor. Yani Mehdi'nin bir geliş alametini sana aktarıyor Kur'an-ı Kerim'de. Tekvir suresinde, yani ahir zamanda artık dişi develerin neslinin tükeneceği, benzer bir şekilde Sahih Müslim'de de bir hadis bulunur. Peki Tekvir suresindeki bu ayet neden? Çünkü dişi develer artık bu dünyada bir işe yaramıyor. Yeni ulaşım araçları geldi. Kimse devenin üstüne artık bir yerden bir yere gitmiyor. Size Tekvir suresini açıklayalım. 10 aylık yavrularını bırakan dişi develer terk edildiğinde kıyametin anını sana gösteriyor. Ama bu kıyametin anındaki ayette bile, yani ahirzaman Mehdi'sinin alametini görebilirsin. Yani Tekvir suresi 81. Sure 5. ayet. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler müteşabidir. Yani birden fazla anlamı var. Yahu siz mealle okumayınız. Tefsir okuyunuz. Tefsir okuyunca şeyhin iti olacaksınız. Şeyhin köpeği. Bunu aynen bazıları söyledi. Biz şeyhin itiyiz dediler. Google'a arama yapın, YouTube'a. Şeyhin iti olacağız. Şeyhin köpeği adlı bir YouTube'da şey yapın. Menzil cemaatinde galiba vardı. Ya da hangi cemaatte? İftira atmayalım da. Öyle bir video vardı. Biz şeyhin kapısındaki köpeğiz. Biz şeyhin kapısındaki itiz dediler. İşte bunlar meale karşı gelen karakterler.
Dişi develer işe yaramaz gelecek. Onlara artık kimse yolculuk etmeyecek. Yani ayet birebir tecelli oluyor. Dişi develer terk edildiği zaman hem kıyametin ayetidir hem bu zamanın ayeti. Artık develer bir işe yaramıyor. Deve yerine ne geldi? Ulaşım araçları, modern ulaşım araçları. Yani teknoloji bitmeyecek. Gerisin geriye dönülmez. Bunlar ancak cübbeli veyahut da cübbeli gibi insanlara inanan tayfaya veyahut da YouTube'da bazı YouTuber'lar var. Mehdi konusu anlatan veyahut da Engin Avcı gibi bazı kanallar aldatma amacıyla insanları yanlış yola ister bilerek olsun ister bilmeyerek olsun sokmak amacıyla şey yapıyorlar. Kendi görüşlerini katıyorlar. Şimdi size gelen birkaç tane soruya bakalım. Melekleri insan gözüyle görmek çok zor. Bir an görülebilir ama göz dayanmaz. Hemen görmeyeyim dersiniz. Yok, bir an bile göremezsin. Kur'an'daki ayet nettir. Melekler iş bittiği zaman görülür. Yani ölüm anında görebilirsin. Onun dışında göremezsin. Ha, onun dışında biri dese ki ben melek gördüm, ben ona inanmam. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de antitez ayeti var. 3i Atlas Pelin yıldızıdır. Yani az önce analiz ettik. Büyük ihtimalle Mehdi'nin yıldızı kuyruklu yıldız. Bu önceden programlanmış ve 2025 yılında Kasım ayında, Ekim ayının sonunda veyahut Aralık ayında tam olarak doğudan görünmesi sebebiyle gözükecek. Yani bizzat Mehdi'nin sultan gücünü ele alacağı zaman artık bir dabbe olarak insanları böyle damga vuracağı zaman, damgalattıracağı zamandır. Sonraki yorum. Abi senin yüzünden beni Mehdi sanıyorlar. Sahte Mehdi. Sonraki yorum. Gerçeği söylemenin zamanı geldi. Mehdi herkesin umudunu tamamen kestiği ve hiç kimse Mehdi'den bahsetmediği zaman en karanlık, en umutsuz an ansızın gelecek. Boşuna beklemeyin. Yani diyor ki Mehdi şu an gelmeyecek. Benim şeyhim Cübbeli öyle demiş. Şu anda biz namaz kılıyoruz dediler. Onun tarikatı, cemaati şeyhi öyle demiş. Biz de tabi aptalız ya, senin görüşüne tabi olacağız. Sonraki yorum. Çok uzun yorum yazmayın. Ben bu kadar nasıl okuyayım? Adama bak ya. Paragraf değil, roman yazmış.
Mehdi diye tabir edilen bir kişilik ortaya çıkarsa en başta bu kanalın sahibi ve diğer hepsi kendisi inanmaz. Yani bizim kafamızdaki Mehdi hadislerdeki Mehdi'dir. Senin kafandaki Mehdi fantazi karakteri olabilir, Spider-Man olabilir. Ülke menfaatiymiş, yok o menfaatiymiş olabilir. O bizi ilgi alakadar etmiyor. Biz Allah'ın elçisini bekliyoruz. Sesim yine kısıldı. Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.